Matematiğin en güçlü kodlarından birini kırmaya hazır mısınız? Bugün lise sıralarından mühendislik harikalarına kadar her yerde karşımıza çıkan ikinci dereceden denklemlerin sır perdelerini aralıyoruz. Bu denklemler sadece sayılardan ibaret değil, aslında her biri çözülmeyi bekleyen zarif birer şifre. Gelin bu şifreyi birlikte kıralım.
Başlarken size şöyle bir soru sorsam. Bir denkleme sadece bakıp o uzun uzun işlemleri yapmadan denklemin köklerinin toplamını şıp diye söylemek mümkün mü? Kulağa bir sihirbazlık numarası gibi geliyor, değil mi? Ama inanın bu bir sihirbazlık numarası değil, matematiğin o zarif gücünün ta kendisi.
Pekala, o zaman dalalım. E, madem bir kod kıracağız, o zaman işe en temelden başlamak lazım, değil mi? Önce kodun kendisini, yani dilini, kurallarını bir anlamamız gerek. O yüzden ilk durağımız denklemin tanımı.
İşte o meşhur formül, hepimizin bildiği ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Buradaki a, b ve c var ya, işte onlar katsayılar. Denklemin bütün karakterini onlar belirliyor aslında. X ise bizim büyük bilinmeyenimiz, hani peşinde olduğumuz o cevap. Yani kıracağımız kodun temel alfabesi bu.
Ama bakın burada çok ama çok önemli bir kural var. Altın kural diyebiliriz. X karenin başındaki a katsayısı asla sıfır olamaz. Peki neden bu kadar kritik? E çünkü bir düşünün, eğer a sıfır olsaydı ne olurdu? O zaman x kareli terim puf yok olurdu. E denklem de artık ikinci dereceden bir denklem olmazdı. Yani bütün oyunun kuralı bozulurdu.
Tamam, denklemin ne olduğunu anladık. Şimdi işleri biraz daha ilginçleştirelim ve kodun biraz daha derinine inelim. Hani denklemin ruhuna dokunalım diyorum. İşte bu noktada karşımıza diskriminant çıkıyor. Ya da hepimizin bildiği o havalı ismiyle delta. Delta öyle bir şey ki bize denklemi daha çözmeye bile başlamadan köklerin karakteri hakkında her şeyi fısıldayan gizli bir anahtar gibi.
Formülü de gayet basit. B kare eksi dört A C. Sadece bu küçücük hesaplamayla denklemin iki farklı çözümü mü var, yoksa tek bir çözümü mü var ya da belki de reel sayılarda hiç çözümü yok mu? Hepsini anlıyoruz. Düşünsenize, denklemin bütün karakterini tek bir sayıda özetliyor. Bence bu müthiş bir şey.
Gelin bakalım bu ne anlama geliyor? İlk durum, eğer hesapladığımız delta değeri sıfırdan büyük çıkarsa, yani pozitifse, işte bu, bulmacamızın birbirinden tamamen farklı iki tane gerçek cevabı var demek. İki ayrı çözüm bizi bekliyor.
Peki ya delta tamı tamına sıfıra eşit çıkarsa? Ha, işte o zaman denklemin çakışık, yani birbiriyle tıpatıp aynı olan iki kökü var demektir. Pratikte buna tek bir çözüm de diyoruz. Bu aynı zamanda ifadenin bir tam kare olduğunun da gizli bir işareti.
Ve son ihtimal. Eğer delta sıfırdan küçük, yani negatif bir sayı çıkarsa ne olacak? İşte o zaman bu denklemin reel sayılar dünyasında bir çözümü yok. Çözüm kümesi boş. En azından şimdilik. Reel sayılar için durum bu. Harika. Artık bir denkleme baktığımızda kökleri var mı yok mu, varsa kaç tane hepsini söyleyebiliyoruz. Ama asıl soru şu: bu kökler ne? Sayısal değerleri ne? İşte şimdi denklemin bütün kapılarını sonuna kadar açan o anahtar şifreye geliyoruz, meşhur kök bulma formülü. Evet, işte o efsanevi formül. Eksi b artı eksi karekök delta bölü iki a. Bu formül var ya, deltası sıfırdan büyük veya eşit olan her ama her ikinci dereceden denklemin çözümünü bize veren evrensel bir anahtar. Bununla açamayacağınız kapı yok. Ve şimdi geldik bence işin en sihirli, en büyüleyici kısmına. Hani en başta bir soru sormuştum ya, bir denklemi çözmeden köklerinin toplamını bulabilir miyiz diye. İşte şimdi o sorunun cevabını alacağız. Denklemin içine gizlenmiş, kökler ve katsayılar arasında inanılmaz zarif bağlantılar kuran o gizli kodları deşifre etme zamanı. Ve işte ilk sır geliyor. Denklemin köklerini tek tek bulmak için o uzun formülle falan uğraşmanıza hiç gerek yok. Köklerin toplamı her zaman ama her zaman eksi b bölü a'ya eşittir. Bu kadar. Bu kadar basit, bu kadar zarif. İşte size en baştaki sorunun cevabı. İnanılmaz değil mi? Hemen şu örneğe bakalım isterseniz. üç x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Normalde ne yapardık? Delta hesapla, kök formülüne koy. Bayağı iş. Ama şimdi ne yapıyoruz? Sadece katsayılara bakıyoruz. Eksi b bölü a. Yani eksi, parantez içinde eksi bir bölü üç, sonuç bir bölü üç. Şıp diye bulduk. İşte bu kadar hızlı. İyi de bu nasıl oluyor, nereden geliyor bu formül diye merak ediyorsunuzdur. Çok basit bir mantığı var aslında, hemen göstereyim. Hani o kök bulma formülümüz vardı ya, bir artılısı bir de eksilisi. İşte o iki kökü alt alta yazıp topladığınızda o artı karekök delta ile eksi karekök delta birbirine götürüyor, pat diye yok oluyorlar. Geriye ne kalıyor? Eksi iki b bölü iki a. İkiler de sadeleşince işte size eksi b bölü a. Bütün sır bu. Ama durun, dahası var. Gizli kodlar bitmedi. Nasıl köklerin toplamını bulabiliyorsak, aynı şekilde evet tahmin ettiniz, köklerin çarpımını da denklemi çözmeden şıp diye bulabiliyoruz. Köklerin çarpımı da her zaman c bölü a'ya eşit. Bu da cebimizdeki ikinci süper güçlü kısa yol.
Hadi bunu da bir örnekle görelim. Diyelim ki denklemimiz iki x kare artı dokuz x eksi beş eşittir sıfır. C ne burada? Eksi beş. A ne? iki. O zaman C bölü A eksi beş bölü iki. Bitti. Kökleri falan bulmaya hiç gerek kalmadan çarpımlarını bulduk.
Peki, bunun ispatı nasıl? O da yine çok zarif bir matematiğe dayanıyor, iki kare farkı özdeşliğine. Kökleri çarptığınızda pay kısmında b kare eksi delta ifadesi beliriyor. Delta'nın yerine de kendi formülünü, yani b kare eksi dört a c'yi koyduğunuzda b kareler yine birbirini götürüyor. Geriye de sadece dört a c bölü dört a kare kalıyor. Gerekli sadeleştirmeleri yapınca da hop karşınızda c bölü a.
Tamam, teori kısmı hallettik. Gizli kodları öğrendik, anahtar şifreleri de cebimize koyduk. E şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu bilgiyi kullanacağız. Bakalım gerçek hayatta sorularda bu kodlar ne kadar işe yarıyor? Haydi kodu kullanma zamanı. Evet, ilk sorumuz geldi. Oldukça da zekice kurgulanmış bir problem. Buradaki kilit kelime ne biliyor musunuz? Simetrik kökler. Peki bu ne demek? Ve daha da önemlisi, az önce öğrendiğimiz o kökler toplamı formülü bu soruyu nasıl saniyeler içinde çözmemizi sağlayacak? Gelin birlikte bakalım. Şimdi simetrik kök demek ne demek? Bir beş ise diğeri eksi beş. Biri on ise diğeri eksi on demek. Yani topladığınızda sıfır eden kökler. E bizim kökler toplamı formülümüz neydi? Eksi b bölü a. E madem kökler toplamı sıfır, o zaman eksi b bölü a'nın sıfır olması lazım. Bu da b'nin kendisinin sıfır olması gerektiği anlamına geliyor. Peki denklemimizdeki b ne? Şu x'in önündeki uzun ifade. Yani eksi parantezinde m kare eksi altı m artı beş. İşte bunun sıfır olması gerekiyor. Bu da demek oluyor ki m kare eksi altı m artı beş eşittir sıfır olmalı. Güzel. Soru bizden ne istiyordu? M'in alabileceği değerlerin çarpımını. E dikkat ederseniz bu da karşımıza çıkan bu yeni m'li denklemin kökler çarpımı demek. Yani c bölü a'dan cevap beş bölü birden beş. Harika bir çözüm değil mi?
Haydi, hızımızı kesmeden bir soru daha. Bu sefer işler daha da ilginç. Bakın, denklemdeki katsayılar yani m ve n aynı zamanda denklemin kökleriymiş. Kendi kendine gönderme yapan böyle döngüsel bir bulmaca gibi. Bunu çözmek için öğrendiğimiz o iki sihirli formülü de çok akıllıca kullanmamız gerekecek. Hadi adım adım gidelim, hiç acele etmeden. Önce kökler çarpımı formülünden başlayalım. Neydi o? C bölü A. Köklerimiz m ve n, o zaman m çarpı n denklemdeki c bölü a'ya yani n'ye eşit olmalı. M çarpı n eşittir n.
Soru bize n'nin sıfırdan farklı olduğunu söylemişti. O zaman her iki tarafı n'ye bölebiliriz ve m eşittir bir buluruz. Süper, işin yarısı bitti bile. Şimdi ikinci formülümüze, kökler toplamına geçelim. Köklerin toplamı m artı n, formüle göre eksi b bölü a'ya yani eksi m'ye eşit. M'nin bir olduğunu az önce bulmuştuk, hemen yerine koyalım. bir artı n eşittir eksi bir. Buradan da n'yi eksi iki olarak buluruz. Soru neydi? M artı n toplamı, yani bir artı eksi iki, sonuç eksi bir. İşte bu kadar. Ve işte böyle ikinci dereceden denklemlerin kodunu hep birlikte kırmış olduk. Peki bütün bunlar sadece bir zihin egzersizi miydi, bir sınav sorusu muydu? Kesinlikle hayır. Şu an etrafınıza bakın. Fırlatılan bir roketin yörüngesi, üzerine bastığınız bir köprünün kemeri, ekonomik modeller, hatta yapay zeka. Hepsinin temelinde görünmez bir iskelet gibi bu denklemler yatıyor. Yani anlattığımız bu temel kod aslında bilimin ve mühendisliğin en büyük problemlerini çözmemizi sağlayan anahtarın ta kendisi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, o zamana kadar merakla ve tabii ki matematikle kalın.